Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. onuncu günün iftar menüsü ile birlikte yine sizlerleyim. İlk olarak yayla çorbası hazırlıyoruz. Bunun için beş su bardağı orta koyulukta yoğurdun içerisine bir tane yumurtayı ve bir tepeleme kaşık unu koydum ve güzelce mikserden geçirdim. Ardından hazırladığım yoğurtlu karışımı tencerenin içerisine alıyorum. Yarım fincan pirinci yıkadım ve onu da ekliyorum. Şimdi kaynayana kadar çorbamız karıştırarak pişireceğiz. Kaynadıktan sonra kıvamını ayarlamak için üzerine yaklaşık bir litre sıcak su ilave ediyorum. Bunu siz kendi ölçünüze göre de ayarlayabilirsiniz. Suyunu da ekledikten sonra bir beş dakika daha kaynatıyorum ve ardından bir tatlı kaşığı tuzu ilave edip birkaç dakika sonra altını kapatıyorum. Bir yandan sosunu hazırlayalım. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını erittim ve içerisine bir tatlı kaşığı dolusu naneyi atıyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar da pul biber ilave edip güzelce kavuruyorum. Ve sıra geldi sosumuzu çorbayla birleştirmeye. Hem kolay hem de çok lezzetli ve sofralarımızın vazgeçilmezi olan nefis bir yayla çorbası hazırlamış olduk. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ya da kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak ve yanındaki bildirim zilini de açarak yayınladığım yeni menülerden ve harika tariflerden haberdar olabilirsiniz. Çorbamız çok güzel oldu. Kıvamını da size şöyle göstereyim. Ilık ılık iftarda nefis olacak. Şimdi sıra geldi ana yemeğimizi hazırlamaya. Düdüklüde tavuk tandır hazırlıyoruz. Bunun için iki yemek kaşığı zeytinyağını bir kasenin içerisine aldım. İçine bir yemek kaşığı karışık salça ilave ediyorum. bir yemek kaşığı kişniş, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, iki tatlı kaşığı tuz, dört diş ince kıyılmış sarımsak. Bütün baharatlarımızı güzelce karıştırıyoruz. Bir yemek kaşığı da biberiye kullanıyorum ben. Eğer evinizde biberiye yoksa onun yerine kekik de kullanabilirsiniz. Ama biberiye çok daha güzel bir lezzet veriyor.
Hazırladığımız bu sosun biraz daha sürülebilir kıvamda olması için içine bir yemek kaşığı daha zeytinyağı ilave ediyorum. Bunu da şöyle güzelce karıştırıyorum. Bu baharatların uyumu ve tavuğa verdiği lezzete inanamayacaksınız. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Şimdi bu hazırladığımız sosu tavuğun her yerine güzelce sürüyoruz. İçine, dışına, bütün her yerine bu sosu süreceğiz ve sürdükten sonra en az dört saat buzdolabında tavuğu marineye bırakacağız. Vaktiniz varsa daha erkenden hazırlayıp bırakabilirsiniz. Ne kadar çok beklerse baharatların, sosun lezzetini tavuk içine o kadar daha fazla çeker. Tavuğumuz güzelce dinlendikten sonra iki tane soğan doğradım irice. Bir tanesini tavuğun içine şöyle yerleştiriyorum. Ardından tavuğu düdüklü tencereye alıyorum. Şöyle düzeltiyorum. Diğer soğanı da üstüne ekliyorum. Ve yarım çay bardağı kadar da su ilave edip tavuğumu ocağa alıyorum. beş dakika kadar kısık ateşte, sonrasında yarım saat orta ateşte pişirdim. Ve gördüğünüz gibi biz sadece yarım çay bardağı su ekledik ama kendi suyunu vermiş. O suyu da inanılmaz lezzetli oluyor. Onu isterseniz çorbalarınızda ya da pilav hazırlarken kullanabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli ve besin değeri yüksek bir su. Tavuğumuzu artık çıkardık. Dumanı üstünde gördüğünüz gibi yumuşacık oluyor. Eti böyle lime lime dökülüyor derler ya, gerçekten o şekilde yumuşacık oluyor. Ve düdüklüde pişirdiğimiz için de oldukça pratik bir tarif. Çok çok lezzetli. Yanına isterseniz bir pirinç pilavı da ekleyebilirsiniz. Ben şimdi bu güzel tavuğun yanına size güzel bir soğan salatası tarifi vereceğim. Soğan salatamız için bir tane mor soğanı ince şekilde doğradım ve bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerine yarım limon suyunu ekliyorum ve biraz da tuz serpip güzelce karıştıracağım. Şimdi bu soğanın acısının çıkması için. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da sumak ilave ediyorum ben. Çok lezzet veriyor. Soğan salatasının bence olmazsa olmazlarından bir tanesi sumak. Evinizde varsa mutlaka kullanın. Şöyle bir tutam kadar maydanozu ince ince kıyıyorum.
Bir avuç kadar da taze nane kullanıyorum. Onu da ince ince kıyıyorum. Şimdi önceden hazırladığımız limona yatırdığımız soğanı bir kasenin içerisine alıyorum. Ve doğramış olduğumuz yeşillikleri de onun üstüne ilave ediyorum. Bolca zeytinyağı döküyoruz. üç yemek kaşığı kadar da zeytinyağı döküyorum bu güzel salataya. Ve sonra güzelce karıştırdıktan sonra artık salatamız da servise hazır. İstediğiniz her yemeğin yanında hazırlayabileceğiniz nefis bir salata oldu, öyle söyleyebilirim. Özellikle tavuk tandırın yanına da çok ama çok yakışıyor. Son olarak tatlımızı hazırlıyoruz. Çilekli magnolia yapıyoruz. Bunun için bir litre sütün içine bir yumurtayı, iki yemek kaşığı tepeleme unu, iki yemek kaşığı tepeleme buğday nişastasını ekliyorum. bir su bardağı toz şeker ve iki yüz milim kremayı da ilave edip pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar malzemelerimi çırpıyorum. Son olarak bir paket şekerli vanilini de ilave edip magnoliamı kaynayana kadar karıştırarak pişiriyorum. Birkaç dakika daha kaynatıp altını kapatıyorum magnolia'nın. Bir paket burçak bisküvi kullanıyorum. Onu rondodan geçirdim ve hazırlamış olduğum bardaklarımın tabanına birer yemek kaşığı bisküviden koyuyorum. Yaklaşık on iki tane çileği ince şekilde dilimledim ve şimdi onu bardağımın kenarına diziyorum. Bütün kupları aynı şekilde hazırlayacağız. Ben şimdi hızlı olması adına size iki tanesini gösteriyorum. Verdiğim ölçülerle beş tane kup çıkaracağız. Şimdi çilekleri dizdikten sonra hazırlamış olduğum magnolia'dan şöyle dikkatli şekilde döküyorum. Bardağın yarısına kadar döküyorum ve sonrasında tekrar bir kat daha çilek dizeceğim. Kenarlara bir sıra daha çilek diziyorum. Siz evinizde olan hangi meyve varsa onunla yapabilirsiniz. Bisküviyi de farklı şekilde kullanabilirsiniz. Tamamen isteğinize, arzunuza göre şekillendirebileceğiniz bir tatlı tarifi oluyor. Ve son olarak bardağın sonuna kadar magnolia'yı dolduruyorum. Üstünü güzelce düzelttim ve şöyle hemen üstüne de bisküvi döküyorum ve onu da güzelce düzeltiyorum.
Sonrasında hepsini hazırladıktan sonra buzdolabına dinlenmeye kaldıracağım. Buzdolabında birkaç saat dinlendikten sonra servis edebilirsiniz. Ve bugünün son tarifini de bitirmiş olduk. Birbirinden güzel dört tane farklı tarif hazırladık. Bu tariflerimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denedikten sonraki yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Şöyle bir bakalım bugün neler yaptık. Nefis bir yayla çorbası hazırladık. Enfes baharatlarla marinelediğimiz yumuşacık bir tavuk tandır yaptık. Tavuk tandırın yanına olmazsa olmaz sumaklı soğan salatası hazırladık. Ve kapanışta ise çilekli magnolia tarifi yaptık. Çıkan ekrandan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.